Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LFS'de Ford Fiesta modu nasıl yapılır onu göstereceğim. Modun aracın linki açıklama kısmında büyük ihtimalle bulunur. Oradan indirebilirsiniz. İndirdikten sonra gösterdiklerimi yaparsanız mod kurulmuş olur. Zaten basit. Modu açıyoruz. Şöyle LFS sağ tık dosya konumunu aç. Bunu kenara bırakıyoruz. DDS ve gördüğünüz gibi modun içinde. Dosya konumundan data DDS. Buradan da DDS'ye giriyoruz. Şunları şöyle kopyalıyoruz. CTRL de yapabilirsiniz. Fark etmez. Şu tarafı atıyoruz. Ondan sonra şuradan da geri çıkalım. VH giriyoruz. Aynı şekilde LFS'de dosya konumundan da V'yi açıyoruz. Tutup sürüklüyoruz. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Fark etmez. Ve bundan sonra oyunumuzu açabiliriz. Mod kurulmuş olacaktır. Tek kişilik gelelim. Tamam. Evet, şu an Honda Civic VTEC 2 var. Fakat aracı değiştirelim. Araç XF üzerine kurulu. Hatchback olduğu için. Şöyle gördüğünüz gibi. Rengini de beyaz yapabilirim. Şöyle. Evet. Tamam diyelim. Yürü diyelim. İçi de gayet güzel. Bayağı uğraşılmış. Şöyle hemen driver pos'u açayım. Yine aynı şekilde konumunu sürücünün belirlemesi için driver post lazım. Şöyle biraz sağa çekelim. Geri gidelim. Hatta bayağı geri gidelim. Heh. Aynalar çalışmıyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbiri çalışmıyor hatta. Evet. İçi şu şekilde. İbreler çalışıyor. Şöyle çalıştırayım bakayım. Çalıştırayım. Gördüğünüz gibi. İbreler de çalışıyor. Dışını da göstereyim. Dışı da şöyle gördüğünüz gibi yine bayağı güzel çizilmiş. Güzel yapılmış bu. Farları çalışıyor gördüğünüz gibi. Dörtler çalışıyor. Bütün sinyalleri. Farlar çalışıyor. Sadece çalışma aksamı aynaları gördüğünüz gibi. Onun dışında her şeyi çalışıyor. İçi de bayağı güzel yapılmış. İsterseniz yükleyip oynayabilirsiniz. Evet, driver Pos'un da linkini bulabilirsem açıklama kısmında bırakırım. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.